Fight. Hayat, kavga, dövüş, devam Pes etmek yok lan, pes eden çok Biz kelebek gibi uçak, arı gibi sokarız, yakarız Sol blok sağ çakarız Mücadele defans, atak, batak, yatak Kral da olsa yanlış yapıyorsa takarız Ön kapı kilitliyse iyice kontrol edip Arka kapıdan atlar, bakarız, yakarız Eşkıya, gang, genç sağ, çete, zincir, kete Roka, koka, bela, girersin şoka Hela, sana gelir şela, Mira yürek ister Bizde abi de fayda faytacı sizler Tam anlamıyla alayına boru geliyor lan hazırlanın Hortum twister Hey incredible day hey lan smo Senin derdin ne? Beton taşlarını kıralım altındaki toprakları eşeriz Kardeş için can verir düşürürüz Sevgi, çiçek, gül, bahçe, bağır, aşk, bağırsan sağ Duygu, his, çile, isyan, feryat, izin, problem bizim çok uzun, bile, çile, ateş eder tarafsın bile bile